Karşıdayız. İlişkilerini sır gibi saklayan iki ünlü karşımızda.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyiyiz, merhabalar.
Yan yana alalım hemen kısa küçük röportajım.
Gariptir ki Songül Öden rahat görünüyor.
Buyurun, buyurun.
Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor ilişki?
Ama Kerem Alışık panikte.
Konuşmayacaksınız gel.
Arabasına geçiyor hanımefendi.
Kolay gelsin size.
Beyefendi sobelendi, artık konuşmalı.
İyi akşamlar.
Hep saklıyorsunuz ama yani.
Telaşa gerek yok.
Ya ne ilişkisi, ya ne ilişkisi.
Aman aman dikkat edin, araba çarpıyor.
Ya siz dikkat edin.
Ne zaman başladı?
İyi akşamlar.
Yorum yok mu?
Kerem Alışık ard arda gelen sorularla bunalıyor.
Evlilik düşünüyor musun Songül Hanım'la? Hiçbir soruya cevap yok galiba.
O da kendi arabasında. Songül Öden hemen arkasında direksiyonda. Songül Öden Kerem Alışık çifti yaklaşık iki yıldır birlikte.
Ve birbirimize dedik ki eyvah ellerimiz burnumuz. Evet, herkeste bu heyecan var ve e,
Ama bir sıkıntı var.
Bir anda böyle her şey değişti hayatımızda.
Kerem Alışık'ın eski eşi Sibel Turnagöl'den olan oğlu Sadri Alışık beraberliğe karşı.
Nasılsınız?
İyiyiz, merhabalar.
İşte bu nedenle Kerem Alışık mümkün olduğu kadar gizli yaşıyor ilişkisini.
Hep saklıyorsunuz ama yani.
ya ne ilişkisi o?
Aman aman dikkat edin, araba çarpıyor.
Ya
Elbette mevcut durum Songül Öden'i rahatsız ediyor.
Yan yana alalım hemen kısa küçük röportajım. Nasıl gidiyor ilişki?
Buyurun.
Dirty.